Merhabalar, Gefi Yoga'ya hoş geldiniz. Bugün yoga pozlarından, pozların kralı olarak bilinen baş duruşunu yani Şirşasana'yı çalışıyor olacağız beraber. Şirşasana'ya giden hazırlık yollarını, yine pozun inceliklerini, pozun gidiş aşamalarını ve pozu tamamladıktan sonra pozu dengeleyen diğer iki ters duruşu çalışıyor olacağız beraber. Bunun için öncelikle ayakta bir duruşa geçiyorum. Dağ duruşunda, yani ayakta durduğumuz bu pozisyonda yine baş duruşunun öncelikle ayaktaki halini gözlemleyip ardından baş duruşuna geçiyor olacağız. Önce dağ duruşunda yine ayaklarımı kalça genişliğinde açtım. Ayaklarımın dış kenarları birbirine paralel bir şekilde. Dizlerimi yukarıya çektim. Üst bacak kaslarımı aktifleştirdim. Yine karnım içeride ve hafifçe kuyruk sokumumu içeriye doğru çekip kollarımı aktif bir şekilde önce iki yana doğru bıraktım. Yine burada şöyle bir ellerimi kenetliyorum ve burada bir durmayı araştırıyorum aslında. Boynumu sıkıştırmadan, yine dirseklerimi çok fazla açmadan önce sadece ayakta burada kalabilmenin bir noktasını araştırıyorum. Hala aktif bacaklarla ve aktif bir karınla aslında ters duruşunu önce ayakta bir bedenime tanıtıyorum. Ardından yavaşça kollarımı serbest bıraktım ve dört ayağımın üzerine doğru geliyorum. Bir masa pozisyonuna doğru. Ve baş duruşuna giderken hizalanmaları çok sağlıklı kurmak adına burada alabileceğim en düzgün hizalama kendi dirseklerim ve kolumla alacağım ölçü. Dirseklerimi dizlerimin önüne doğru getiriyorum önce. Yine işaret parmağımın tam bittiği yerden yavaşça ellerimin, bileklerimin başladığı yeri kendi masa pozisyonum olarak hizalıyorum. Yine burada tam el bileğimin başladığı yere yavaşça dirseklerimi indiriyorum. Bu benim baş duruşu için kuracağım ilk hizalarımdan bir tanesi. Ardından ellerimi birbirine doğru kenetleyeceğim ve bir üçgen kuruyor olacağım burada. Önce bu üçgende bir konfor alanı yaratmak adına yavaşça dizlerimi yerden kaldırıp omuzlarımı açmak ve esnetmek için birazcık başımı öne ve geriye, öne ve geriye. Önce bir omuzlarımı ısıtıyor olacağım poza hazırlık yapmak adına. Bir nefes daha yavaşça gel öne ve geriye doğru gel. Yavaşça dizlerini bırak ve bir dinlen istersen bir nefes.
Ardından yavaş yavaş hizama girmeye devam edeceğim. Bunu şöyle göstereceğim önce. Yine el bileğimin başladığı yerde burnumun üstünden tam orta parmağımın bittiği yer. Yani kulak hizasından da iki elimin orta parmaklarının buluştuğu bir nokta, başımın tam tepesi. Yine masa pozisyonuma geldim. Dirseklerimi koydum ellerimin olduğu yere ve dirseklerimi ölçüyorum bir omuz genişliğinde. Omuz genişliğinde omuzlarımı çökmemeye çok özen gösterip yavaşça ağırlığımı bıraktım ve ellerimi kenetledim yine. Ama parmaklarımı ezmiyorum da parmaklarımın tek tek mata yerleştiğinden emin oluyorum. Ardından başımın tepesi diye belirlediğim noktayı elimin parmaklarının önüne doğru getirip yavaşça başımı getiriyorum buraya doğru. Yine omuzlarım hala çökmediğim ve aktif bir noktada burada. Artık yavaşça dizlerimi yerden kaldırıyorum ve buradan yine yavaş yavaş ayak parmak uçlarımla dizlerimi bükmediğim bir noktaya kadar, yürüyebildiğim noktaya kadar yürüyorum. Bir nefes burada kalıp yavaş yavaş geriye doğru yürüdüm ve tekrar dizlerimi koyup bir dinlendim. Yine poza giderken aceleci olmadan pozun bütün aşamalarını, aslında pozun gittiğimiz yolunun ne kadar önemli olduğunu sık sık hatırlatıyoruz kendimize. Yine buraya kadar gelmek bugün iyi hissettiriyorsa sana lütfen burada kal. Ama biraz daha ileri gitmek istiyorsan tekrar hizanı kurarak yine başının tepesi geldi. Kaldırdın dizleri, yavaş yavaş yürüdün öne ve bu sefer hop bir dizini karnına doğru çekip hafifçe yükseltmeye çalışıyorsun kendini. Belki bıraktın sağ dizini, sol dizini çekmeye çalışıyorsun karnına doğru. Belki bugün yine sadece burada kalmayı deneyimleyebilirsin. Ya da artık çektin mi dizini, belki diğer ayak parmak ucuna kadar yükselip en son gelebildiğin noktada hop iki dizini de karnına çekmeyi, karnını güçlü bir şekilde tutarak bir kapsül olarak kalmayı başarabildin bugün. Eğer buradaysan belki sağa sola yine kendince bir konfor alanı içinde bir hareket alanı kazandır kendine. Ve yavaş yavaş yine karnından güç alarak hop koy dizlerini yere ve yavaşça dinlen. İstersen derin bir nefes ver ağzından.
Artık son aşamaya doğru geliyorum. Ayaklarımı çektim. Ayaklarımı tamamen yukarıya doğru uzattım ve bir dağ duruşundaki gibi karnımı ve kuyruk sokumu güçlü bir şekilde tutup ayaklarımı uzattığım bir noktaya geleceğim. Eğer hazırsan beraber devam edelim buraya kadar. Yine kurdum üçgenimi, ellerimi kenetledim. Başımın tepesi geldi. Yavaş yavaş, yavaş yavaş yürüdüm. Hop, çektim bir dizimi, parmaklarımı point yaptım. Diğer dizim yavaşça geldi yanıma, zıplamıyorum. Ve kendimi hazır hissettiğimde iki bacağımı da hop yukarıya doğru uzattım. Yine geldiğim noktada karnım sıkı, kalçalarım sıkı, bacaklarım aktif bir şekilde nefesimi alıp veriyorum belki ve yeni perspektifimin tadını çıkarıyorum. Derin bir nefes al. Yine pozdan çıkarken yavaş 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 dizlerini toparla karnına doğru ve hop gel tekrar bir çocuk pozunda. Dinlen, derin bir nefes ver. Yavaş yavaş yüksel. Yine denge pozlarından bahsettik. Baş duruşu özellikle boyun bölgesinde yoğunluk hissettiren bir nokta. Yine bunu dengelemek için pozların kralı demiştik baş duruşuna. Pozların kraliçesi olarak bilinen omuz duruşuna, shoulder stand'e doğru yavaşça geriye doğru uzanıyorum. Ellerim yeri iteklerken burada önce yavaşça dizlerimi karnıma doğru çektim. Ellerimin aldığım destekle yavaşça bacaklarımı hop yukarıya doğru taşıyorum ve dirseklerimi yine birbirine doğru yaklaştırdığım bir alana doğru geldim. Yine sırtım uzun olabildiğince boynunu sıkıştırmadığından emin ol burada. Ve kendini hazır hissettiğinde yavaş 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 yine dizleri bükmeden bacaklarını başı tepesinden hop matına doğru gönder. Yine birkaç nefes. Burada kal. Derin bir nefes al. Ve nefesini verirken de pozdan güvenli bir şekilde çıkmak için yavaşça dizlerini çek karnına ve hop tekrar bir oturuşa doğru gel. Yine ayaklarını uzat. Artık son pozumuz balık pozu için getir ellerini kalçanın altında bir noktaya doğru ve dirseklerini olabildiğince birbirine yakın, göğüs kafesini öne doğru uzatarak yavaşça dirseklerini indir matına, göğüs kafesini biraz daha açarak başının tepesini matına doğru getirdiğinden emin ol. Eğer başının tepesi mata değmiyorsa dirseklerini biraz daha ayaklarına doğru yaklaştırmayı deneyebilirsin. Bir derin nefes daha al ve nefesini uzunca bırak burnundan ve yavaşça kaldır başını.
Yavaş yavaş. Çık pozdan yine. Çek karnına dizlerini. Şöyle bir iyice sarıl kendine. Baş duruşun inceliklerini çalıştık beraber. Eğer sen de kendi deneyimlerini benimle paylaşırsan ve kanalıma abone olursan çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.